Selam dostlar, bu videoda sizlere Corrupted Dungeon'ı anlatacağım. Ayrıca bu videoda sizlere bir tane de Corrupted Dungeon seti tanıtacağım. İlk olarak Corrupted Dungeon nedir? Bu dungeonlar map'te yürürken gördüğünüz, oyunun kendisinin oluşturduğu solo dungeon'ın girişine benzeyen ancak sarı renkte olan P V P dungeon'larıdır. Bu dungeon'lar içerisinde P V E öğeleri bulundurur ancak ana fikri rahatsız edilmeden bir v s bir atmaktır. üç türü bulunur. Bunlar Hunter, Stalker ve Slayer difficulty'dir. Hunter difficulty sadece Yellow Zone'da yapılır ve ölerek item kaybetme yoktur. Minimum average I P'si sekiz yüzdür ve moblar tier beş gücündedir. Stalker difficulty Red ve Black Zone'da yapılır ve ölerek item kaybedebilirsiniz. Minimum average I P'si dokuz yüzdür ve moblar tier altı gücündedir. Stalker difficulty ise Red ve Black Zone'da yapılır ve ölerek item kaybedebilirsiniz. Minimum average I P'si de bin iki yüzdür ve moblar tier sekiz gücündedir. Ancak yapabilmek için yüz K infamy sahibi olmanız gerekir. Corrupted Dungeon'ın içinde dört adet chest bulunur. Bunların ikisi boss keserek alınır ve iki tip boss var. Bir tanesi önündeki koruyan moblar keserek alınır. Sonuncusu ise son boss'tan alınır. Ancak bu boss dungeon'a girdiğiniz gibi karşınıza çıkmaz. Bu boss'u getirmek için dungeon'a girdiğinizde sağda çıkan yeni barı doldurmanız gerekir. Bu barı yaratık keserek doldurduktan sonra map'in ortasında bu boss spawn olacaktır ve kesip loot'unuzu alabilirsiniz. Corrupted Dungeon'da map'ler değişir ancak kutuların bulundukları yerlerin şekilleri hep aynıdır. Bundan ötürü yerlerini bulmak ve oraya doğru gitmek kolaydır. Tabi sadece P V P yapmak istiyorsanız bosslarla ve yaratıklarla uğraşmak zorunda değilsiniz. Ya da hem bossları kesip hem de P V P'nizi yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Corrupted Dungeon'ın P V P'sinde iki şansınız var. Ya sizin dungeon'ınızı basarlar ya da siz düşman oyuncuların dungeon'ını basarsınız. Eğer dungeon'ın girişindeki taşa dokunup alırsanız düşman oyuncuların dungeon'ını basma ihtimaliniz olur. Ama almazsanız sadece sizin dungeon'ınız basılır. Burada kendi dungeon'ınızda düşmanı karşılayıp taktik yapmak istiyorsanız taşı almamanız tabii ki de daha mantıklı olur. Dungeon'daki moblara istediğinize göre şekil verip düşman oyuncusunu tuzaklara doğru yönlendirebilirsiniz bu şekilde. Ancak tuzakları iyi kullanabilmeniz gerekir, yoksa siz dezavantajlı pozisyona düşebilirsiniz. Yellow Zone'da yapılan Corrupted'da düşman oyuncusunu öldürdüğünüzde düşen loot'ta onun itemleri yoktur. Ancak Demon Loot adı verilen bir loot alırsınız. Ayrıca Red ve Black'te Corrupted'da bir oyuncu kestiğinizde itemlerinin yanında da Demon Loot alırsınız. Demon Loot infaminiz yükseldikçe artar ve bu chestlerden, oyunculardan, düz yaratıklardan aldığınız tüm loot'u Corrupted içinde arttırır. Düşman oyuncuyu kestikten sonra veya son boss'u öldürdükten sonra A tuşuna basarak Surface verip dungeon'dan çıkabilir veya Next Dungeon deyip bir tane daha atabilirsiniz.
Corrupted Dungeon tam olarak budur ve rahatsız edilmeden P V P yapılabilmesi ve iyi para kazandırmasından ötürü oyunun en sevilen contentlerinden biridir. Build'imize geçelim. Sizlere biraz eski ama güzel ve yüksek damage'e sahip bir build tanıtacağım. Biraz pahalı ve kontrollü fight'lar çıkarmak zorundasınız ancak oynamaya alıştıktan sonra Stalker Difficulty'de güzel işler çıkarabilirsiniz. Alışmak için de Hunter Difficulty'de pratik yapabilirsiniz. Build'imiz ve skill'lerimiz şu şekilde. Bu build'in mobility'si düşük olduğundan ötürü skill'lerinizi doğru kullanmanız gerekmekte. Q yeteneğinizi kullanmaya başladığınızda yüzde on beş defansınızı kırar ve üzerinizde buff stacklemeye başlar. Ve E skill'iniz üzerinizde üç stack buff varsa bedava kullanmanıza izin verir. W yeteneğiniz E gibi düşmanın üstüne atlıyor ve size yapılan o anki saldırıdan damage almamanıza imkan sağlıyor. D yeteneğinizle görünmez olan bir düşmanı görünür kılabilir, damage'inizi boostlayabilir ve düşmanın canı yüzde ellinin altındaysa onun defansını kırarak da daha çok damage atmanızı sağlar. Ve F yeteneğiniz ise düşmanınızın belli mesafeden üzerine bırakarak iki saniye sonra onun üzerine fırlamanızı sağlar. Ayrıca bir sonraki saldırınızın damage'ini boostlar. Ve düşmanınızdan kaçarken eğer üzerine F attıysanız bir saniye içinde tekrar F'ye basıp bozabiliyor ve ona fake atabiliyorsunuz. Videonun işinize yarayacağını umuyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi oyunlar dilerim.